Bir ilişkide ancak olabilecek bir yakınlaşma.
Demek ki sizin bu kıskandığınız falan doğru bu en son yani Antalya'ya geldiği zaman.
Abla şöyle bir şey var yani 3 sene önce de
He?
Hayır abi ben kıskanmadım bunu ya.
çantasını çaldırdı ablam. Çantasını ılgında çaldırdı. Bunlar çok şikayet etti o çaldığı insanlar. Bizim yanımıza kadar da geldi. Ya o kadar sen ablam seviyor musun? Seni paranı çalmış. Ne bu sefer gitmedin polise şikayet etmedin? Bu bir şey yaptığı için gidemiyor. Avukatım bu. 3 sene önce ablam çantasını biri çaldı gitti polise kadar. Ilgın'a bizi de götürdü.
O zaman Ilgın küçük yer değil miydi polise gittiğinizde çanta çalındığında?
O şikayetlerini kadar çıkarıverdi polis dosyaya.
Birdenbire küçüldü mü 3 yılda?
Efendim?
Şimdi diyorum ki niye polise gitmediniz? Ilgın küçük yer diyor. 3 yıl evvel gittiğinizde küçük değil miydi Ilgın? Birdenbire 3 yılda küçüldü mü bu Ilgın?
Ne kadar koştun çantasını biri çalırsa.
Hayır.
Bizi bire de getirdin, annemi de getirdin. Eve koydun, bizi polise ifade ver dedin.
Ya anneni siz kendiniz getirdiniz ya burada Yıldız'ın evi yok muydu Ilgın'da?
Buraya gezmeye geldi falan filan diye sen kendin götürdün. Vardı sen tuttun o evi, ben tutmadım ki.
Senin Konya'da evin yok muydu?
Ya benim evim ne ilgilendiriyor seni şu an? Sen ev tuttun.
Senin Konya'da evin yok muydu? Vardı.
Ha var, var, evet, var.
Yıldız'ın Ilgın'da evi yok muydu? Vardı. Niye getirmedin?
Benim ilginde evim yoktu, yalan konuşma. Sen tut dedin ablamı. Ablama sen tuttun ama sen tuttun ki var.
Yıldız'ın evi yok muydu Ilgın'da? Abi ne tutacağım?
Ne tutmadı, bu tuttu.
Ya dur bakalım bir şey söyleyeceğim. Belki de şeydedir bilmiyorum yani.
Çok yalan konuşuyorsun.
He?
Bir şey yaptığı için korktuğundan yalan konuşuyor.
Öyle mi? Ha Sayyora'nın TikTok'ta bir şeyi varmış. Kullanıcı da adı bile Konya.
Evet, o açtı hepsini, sosyal medyasını. Evet, seviyorlar abla ya. Sevmezse telefon hatta almaz, telefon bile de almaz abla. Kendileri açtı. Onu işte İsmail açıverdi. Hepsini TikTok'ta. Kollayacak kadın değil bu.
11.900 küsür mü? Beğeni mi oluyor? 11.000 mi? Nasıl 965 takipçisi olup birinin 11.000 beğenisi olurken? Neyse bana ne ki? <laughs> Benim de şu aklımdan geçeni söyleme şeyim de. Mantıksız mantıksız şeyler ha. Öyle mi? Bir hanımefendi telefondaymış.
Evet, herkes biliyor.
Hanımefendi günaydın.
Günaydınlar Müge ablacığım.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Buyurun dinliyorum sizi.
Şimdi biz bu hanımefendiyle beraber burada bir tane birhane var. Orada çalıştık.
Burada derken neresi orası?
Ilgın.
Benle mi?
Ilgın, evet.
Benle mi?
Evet, Ilgın'da bir tane birhanede çalıştık. Bu bayanın zaten fazla bir müşterisi olmuyordu. Bunun yanına gelen tek kişi o İsmail'di.
Hı. Tamam işte kadın ismini vermiyor, niye söylüyorsun?
Yok, o burada takma ismi oydu. Evet, o ablaysa o yani biliyor.
Tamam gerek yok. Gerek yok, ben biliyorum kim olduğunu. Peki neydi aralarındaki ilişki? Yani diyor ki kardeşi onu o ev tuttu falan diyor. Siz biliyor musunuz böyle bir şey?
Evet, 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 evet.
Giden İsmail'di. İsmail daha sonra bunu birhaneden aldı. Çarşı merkezinde ev tuttu. Biz bununla aynı tastan yemek de yedik yani. Şöyle söyleyeyim, öyle 24 bin liraya tenezzül edecek bayan değil.
Aynen. Kaçacak bayan değil yani.
Ben de bu işlerde 24 bin lira için yapacağını düşünmüyorum yani.
Çok saf.
24 bin lirayı kazanır bir ay çalışıp. Öyle değil mi? Yanılıyor muyum?
Kazanır ama adam veriyor abla, veriyor. Çalıştırmıyor, ev tuttu. Şu an tutmadım diyor. Arkadaşımla birlikte çalışmış. Ben bilmiyorum. Beni bile de bu abla tanımıyor. Bir ablanı da tanımıyorum. Ama ablamın yakın arkadaşıydı.
Anladım. E bakın beyefendi tutmuşsunuz diyor işte.
Tamam Ilgın'da ev vardı diyorum ben. Yalan söylüyorum. Diyorum ya bak. Elif'in Konya'da evi var.
Tamam da yavrum sen tutmuşsun işte. Alsanıza bir taraftan onu. Siz tutmuş, sen tuttun diyor işte kadın. Yani sizin tuttuğunuzu söylüyor.
Tamam tuttu.
E tuttuksak işte kadının dediği doğru. Beraber yaşıyorlardı. Özbekistan'a da para gönderiyordu. 3 aydır kavgalıydı. Göndermedi. Antalya'ya çalışmaya geldi. Konya'ya ısrarla çağırdı kıskandığı için diyor sizin için. Gitti yanına. 2 gün sonra da görüntülü konuştum. Konya'daydı. Siz de kabul ediyorsunuz.
Evde.
Sonra haber alamadık. Başına bir iş mi getirdi kıskançlıktan diyor.
Hayır kıskanç da ben onu da hayır ona hiç uğraşmadım bile.
Niye uğraşmıyorsun? Uğraşmışsın uğraşmışsın kaç senedir de şimdi niye uğraşmıyorsun?
Şu an ev tutmadım diyorsun, yana tuttum diyorsun. İşte ispatlar her şey çıkınca öyle diyor.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Uğraşmamış da olabilirsiniz. Hanımefendinin ben ekranda fotoğrafını gösteriyorum. Eğer bir yerde çalışıyorsa zaten bizi şimdi izleyicilerimiz arar. Ya annelerine ya babalarına baktıracaklardır ya çocuklarına.
Evet.
Benim sizden ricam telefon kaydının son dokümanını arkadaşlarımıza çıkartmam. Hemen çok kolay bir iş sizin üzerinize olduğu için. Kimin yanında bir bakalım. Sen sağ ben selamet. Olur mu?
Olur.
Tamam.
O öbür onu da çıkartsın. Elif biliyor o numarayı.
Tamam sizinkinden bakalım. Eğer sizinkisi kullanılmayan bir hatsa zaten diğerine bakarız. Şimdi kolay olan sizinki. Sizin üzerinize olduğu için. Eğer sizin de bir çekinceniz yoksa kadın gerçekten evden buhar olup uçmadığına göre birini çağırdı. Bakalım telefonuna, oradan ben izimi sürmeye devam edeyim. Olur mu?
Olur.
Tamam o zaman arkadaşlarım sizinle konuşmaya devam eder. Telefonu kapatmayın beyefendiyle, biliyorsunuz siz o işlemi halledin. Sen çık hayatım yukarı. Naim sen hallet onu. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. 14 yaşındaki Yusuf bulundu. <laughs> Gözünüz aydın. Cemile'cim, İrfan'cığım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Evet, yayınımızı takip eden, kıraathane işleten amcası Edip Tokdemir'in müşterisi tarafından Bağcılar Meydan'da fark edilmiş. O da şimdi almış onu amcasının yanına teslim etmiş. Yusuf korktuğu için geriye dönememiş. Şu anda amcasının yanında, sağlığı yerinde. Hatta mı? Ha? Ne oldu kız kaçırmaya gitmesi? Kaçıramamış. Tüh.
Kız kaçırmamış.
He?
Kızı kaçırmamış.
Kaçıramamış ama yani gitmiş kaçıramamış. Yani gerçekten güzel magazin de ne olmuş, niye gitmiş, niye kaçıramamış? Kadriye öğrenemedim mi onları? Hemen alelacele, he? Evet şu anda zaten öğrendik ama ben çok teşekkür ediyorum izleyicimize de. <laughs> Ya 9. sınıf öğrencisi. Gözün aydın.
Sağ ol, bize teşekkür ederiz.
<laughs> Cemile birden yüzün güldü bakıyorum ha?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Aynen, aynen.
Ya nasıl kahkaha atıyor ya canım benim. Vallahi inşallah hepinizin yüzü gülerek ayrılın
İnşallah,
İnşallah herkesin yüzü
buradan.
inşallah.
Hepiniz, hepiniz.
böyle gülsün.
İnşallah hep. Sağ ol. Teşekkür ederim sana.
Herkes de birbirine gözün aydın falan diyor ya.
Evet, evet. Nasıl değişiyor bir anda annelerin, babaların yüzleri, o beden dilleri.
Ya.
Ya muhteşem bir şey bu
Şimdi kahkaha atabiliyorsun ya.
Normal tabii.
sevinci görmek.
Bir saat önceki kaybın ızdırabı, şimdi gözlerindeki gülüş, tatlı bakışlar.
Muhteşem bir şey bu sevinci görmek. Tabii ki.
Allah hep böyle güzel gülüşler nasip etsin.
Çok güzel. Daim olsun hep gülmeniz
Gözünüz aydın, gözünüz aydın.
Evet
Allah herkesin yüzünü
böyle.
Allah'ım inşallah bu stüdyoya gelen herkesi de mutlu göndersin.
böyle güldürsün Rabbim.
Bak sabah hanımefendi sizin için dua ediyordu. Sen de şimdi diğerleri için dua et.
Ay.
Böyle böyle herkes inşallah bulunsun.
Allah kimseyi evlat acısıyla sınamasın Rabbim.
Amin.
Amin, amin.
Evlat.
Bir tek evlat değil, kardeş, anne, baba hepsi gerçekten çok kıymetli. Allah kayıp acısı vermesin.
Amin.
Çok zor bir şey. İşte en güzel göstergesi. Bence biz onu seyircilerimizle hep beraber yaşıyorlar. Şimdi bu programı böyle hani herkes çok üzüntülü falan sanıyor. Tamam üzüntülü ama aynı zamanda da çok mutlu yani. Sabah üzüntülü gelen, öğleden sonra mutlu gidiyor yani. Bunun da keyfi. Sonra hep diyorum ya analar taş yesin, yarımşardan 5 yesin. Sonra işte mesela oradan gidiyor bana tarhana yapıyor, tarhana gönderiyor falan. Yani o bağ devam ediyor, aile bağı devam ediyor. Eminim Cemile de İrfan da programı daha sıkı takip edip kaybolan birisi olduğunda daha çok bakacaklardır etrafa.
Aynen, aynen.
Biz de birini bulalım diye. Çünkü damdan düşenin halinden damdan düşen anlarmış. Ona da çok katılmıyorum. Empati yeteneği gelişkin insanların ben aynı acıyı hissedebileceğine inanıyorum. Şahsen ben onu yaşıyorum. O hüznü de mutluluğu da. Bizim de şu an yüzümüz güldü. Bakalım darısı diğer. Şu 19 yaşındaki çocuğumuzu da bulalım da. Ben onu merak ettim. Üzüldüm de ona. Belki gerekiyorsa inşallah bizi izliyordur ya. Yapılabiliyorsa ona böyle bir protez parmak falan yaptırırız.
Evet.
Kadir Arslan. Onun da fotoğrafını göstersene Ahmetciğim bir daha ya.
Evet.
Kadir'cim inşallah bizi izliyorsundur. Hepsi yerine gelir be çocuğum ya. 3 gündür haber alınamıyor. Aile çok perişan. Dediğim gibi iş kazası geçirmiş. Yani o yaştaki bir çocuk, ya hepimiz için o yaştaki de demeyeceğim ama onun için tabii daha travmatik bir durum.
Tabii.
Ama çocuğum bakarız parmak yapılıyor mu? Niye dikememişler onu da bulamadılar herhalde parçasını.
Zamanında bulunamadıysa dikilme şansı da ortadan kalkıyor tabii ki.
Ne bileyim ya, Allah bilmiyorum. Önce sağlık versin, zaten en önemlisi o.
Öyle.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.